Bu videomuzda Dmssoft cari otomasyon programlarında eksik stok kontrolümüzü nasıl yapacağımızı anlatacağız. İlk önce üst bölümde stok butonuna tıklıyorum. Aşağı doğru açılan menüde raporlar, eksik stoklar butonuna tıklıyorum. Karşımda şu anda stoğumda eksik olan stokları, yani sıfırın altında eksi değeri almış stoklarımı olursa burada otomatik olarak görünecek ve sağ tıklayıp önümüze dediğimizde eksik stoklar raporunu veya eksik stoklar 2 raporunu veya eksik stoklar noktalı vuruşu raporunu önizleyebilirim. Veya sağ tıklayıp tasarım deyip buradaki alanları renklendirebilirim. Yazı fontlarıyla oynayabilirim. Yine herhangi bir yere sağ tıklayıp alan seçiminden istediğim alanları ekleyebilir, istediğim alanları kaldırabilirim. Burada alanlarımı sağa sola kaydırabilir, alanlarımı genişletebilir, daraltabilir, artan azalan sıralama gerçekleştirebilirim. Dmssoft cari otomasyon programlarında eksik stok kontrolü bu kadardı.